Ne? Bir dakika. Saat kaç? Ne geç kalmışım amanin. Arkadaşlar çok iyi amanın. Çok geç kalmışım. Hoca beni dövecek. Ula hoca. Beni inşallah sen e, kafama tekerlek geçirmezsin. Okulun diğer tarafları gitmiş. Hoca. Hocam. E, hastaneye gitmek zorunda kaldık. Lütfen affedin. Lan hoca yok. Aha sıramın üzerinde not var. Ne yazıyor? Öğrencilerim bugün gelemeyeceğim ama e, e, bir de diyor e, bugün okula ilk gelen öğrenci öğretmen olacaktır. Öğretmen olan öğrenci iyi şanslar. Yes! Bugün öğretmen olacağımı biliyordum. Gelme. Ben sana gelme demedim mi lan? Eşeğ, eşeğ eşek. Kanka sen nerede öğretmen oldun? Ya sıramın üstünde bir not vardı. Okudum. E, bugün gelemeyeceğimiş, ben öğretmen oldum. O da dedi. Tamam. Geç sen. Tamam. Gelme. Lan geldi. Gelme dedik la. Tamam. Lan bu arada sen neden? Kanka sen neden şimdiden bir öğretmen oldun? Ya sıramın üzerinde not vardı. Okudum. Öğretmen bugün gelemeyecekmiş. Ben öğretmen benim öğretmen olduğumu söyledi. Ha, tamam. Bütün öğrenciler geldikten sonra. Evet arkadaşlar. Şimdi sözü yapacağım. Gel bakalım sen. Ben mi? Yok ben tabii ki de sen. Efendim hocam. Şimdi şimdi iki artı iki kaç eder? Sen, e, iki artı iki senin babandır. Lan benim babamı karıştırma, söyle bir cevap. Boktur. Şimdi anını belirteceğim. Gel lan buraya. Aa! Ha, çok iyi hayat var ya. Bir dakika. Aa, ne ses lan bu? Ulan hocanı... At! Hocanı ısırdı lan! Hii. Müdür lan dedi. Ne biçim hocasın lan sen ha? Terbiyesiz herif. Pardon çocuklar, ağzımda kaçtı. Ağzına hakim olacaksın o zaman, terbiyesiz. Onu bırak da hocanız nereye gitti zor deyin. Vallahi hocanın kafasına şapla Osmanlı tokadı yapıştırdım, şapla çaktım. Şimdi de beyni kafayı yedi şu anda hindi, şey, şey şu anda hindilerde. Ne hindisi?
İşte hocam. Şaka şaka ne? Şaka şaka hocam. Bir e, bir, nok- bir şey bir, bir kağıt göndermiş, ben hoca oldum. Sen benim sıra sen benim sıra, sen benim odaya gel, sen göreceksin çıkışta. Aman aman hiç tutmasın beni gözünüz ya da şimdi. Tamam tamam. Neyse kolay gelsin. Şimdi seni döveyim mi lan? Neyse ya. İşte ay şimdi de şunu üzerine koyuvereyim zaten. Şurada zaten tuvalet gibi. Zırt, ne yapıyorsun lan? Abi. Durun lan. Seni dövüyorum lan ben. Adamı nasıl bunu bulmayacaksın? Aa! Kanka sen ne yapıyorsun? Senin telefonu bozdum. <laughs> O telefon senin bozdun kalsın hayvanı da oğlum. Aa! Oğlum biz seni öğretmen mi yaptık? Niye çocuklarını kandırıyorsun? Arkadaş, arkadaşlar niye arkadaşlarını kandırıyorsun? Ama hocam vallahi işte kanıt. E bunu senin arkadaşlar yazmış. Ne? Başlayacağım sizin şakanıza. Acaba kanka bize pa, e, kankamız bize niye sinirliydi kanka bence? Niye? Ne oldu ki? Çünkü o mektubu bizi çünkü o öğretmen olma şeyini bizim ismimiz yazıyordu. İyi de onu biz yazmadık ki. Bu ne lan? Bomba. Sıçtık. Gel, aa, e, bir dakika. Polis merkezi buyurun. Polis abi gelin, adamı dövüyorlar. Abi geldiler abi. Gel buraya lan, kaçma. Oh. Nay, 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 nay. Müdür abi. Müdür abi. Gel buraya, kaçma. Aa! Aa! Hmm. Hmm. Daha yeni başlıyoruz. Nay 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 Arkadaşlar bir dakika. Abone oldunuz mu? Like attınız mı? Bildirimleri açtınız mı? Ne? Neyse tamam. Kolay gelsin abi.